Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Eğirdir Gölü'ndeyiz. Etrafı göstereyim size. Şöyle mangal yapan var. Bir sürü kişiler var. Şöyle ben size göstereyim. Etrafı. Biraz gölgeli çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ee, şey, videoma abone olmayı unutmayın. Ee, neredeyse kanalımızın, takipçilerimizin tamamı abone olmuyor arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şöyle gezdireceğim size biraz sonra. Farklı yerlere de gideceğiz. Videoyu çok uzun yapmayacağım. Şöyle arabalar var. Pek başkalarına çekemem. Biraz ses var, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Gelin sizi ben gezdireyim. Evet arkadaşlar, şöyle etrafı göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi karavanlar var. Karavanlar var şöyle. Karavanlar, bir sürü araba var şu an. Fazla göstermeyeyim. Şuraya gidelim. Ben size denize göstereyim arkadaşlar. Evet, Eğirdir iki tane gölü var belki. Bugün burası dalgalı değil. Belki diğer göle gideriz. Şöyle pek görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama inşallah görüyorsunuzdur.
Şöyle size ineyim de yakından göstereyim. Biraz güneşle göremiyor olabilirsiniz. Gölgede çekim yapmaya çalışıyorum. Şuradan inelim. Arkadaşlar. Biraz taşlı buralar. Allah. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlar kapalı maalesef. Şimdi yolunu bulacağım ve açacağım yorumları. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Çünkü neredeyse izleyicilerimin tamamı izlemiyor, abone olmuyor, like atmıyor. Ben de üzülüyorum. Şu an sadece bir kişi like atmış. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şöyle fazla da yaklaşmak istemiyorum. Düşebilir kamera. Şöyle yavaş yavaş yaklaşalım yine. Uzakta olsa. Hem gözüküyor aynen. Evet, güneş gitti şöyle. Etrafını göstereyim size. Yani düşer diye sıkı sıkı tutuyorum, merak etmeyin. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla da yaklaşmayacağım, yılanla olabilir. Sokabilir arkadaşlar. Hayatta her şeye dikkat edeceğim, etmeniz gerekiyor. Allah. Şuradan geçelim. Orada bir ses duydum ama taşların arasında bir şeyler oluyor genellikle. Burada dikkatlice yürüyorum. Çünkü insanlar çöpünü falan atıyor oraya. Neyse şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Diğer göle de gideceğiz, bir bakacağız. Bakın dediğim gibi burada havai fişek tozu atmışlar. Yapmışlar.
Şöyle çekim yapayım biraz. Evet, böyle bilenler olabilir. Pek göstermek istemiyorum. Çünkü insanlar olabilir. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Evet arkadaşlar, paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü çok az kişiyiz. Büyük bir aile olabiliriz. Paylaşırsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza söyleyin, ailenize, dostunuza söylemeyi unutmayın. Kanalın adını er, bilenler bilir. Erdemli kanalı. Şöyle. Şöyle biraz yükselteyim sizi. Bilmiyorum oradan nasıl gözüküyor size. Kötü mü, bulanık mı? Ama kötü gözüküyorsa özür dilerim. Tuvalet kabinleri aa. Çıkıyor biraz. Böyle sesler için özür dilerim maalesef. Burası böyle biraz esiyor buralar. Buraya da gel gelebilirsiniz, tavsiye ederim. Yemek Oo, annem babam bir yere doğru gitmiş. Oraya gitmiş. Bizimkiler de gitmiş. Gidelim. Oraya. Yüzebilirim. Bilmiyorum. Yüzebilirim.
Park edeceğim.
Ha?
İleri park edeceğim arabayı.
Şurada yüzsem olur mu? Dalgalı fark etmez. Hı hı. Çekimdeyim. Sizi göstermiyorum. Merak etmeyin. Arkadaşlar ailem pek göstermek istemiyorum. İstemiyorlar kendileri de. Bu video biraz uzun olacak.
Bilmiyorum, uzun yapabilirim on beş dakikalık ama on beş dakika en az olacak. İzlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve paylaşmayı da unutmayın. Ben de koşayım. Kamp var. Herkes işte uğraşmış burada. Şuraya duruyor. Baba. Şöyle geriye duruyor baba.
Üstüne bir şey örtün.
Şurada dalgalı fark etmez, yüzerim ben.
Oğlum şuradayız. Dalgada.
Tamam. Ve taşlar var. İnsanlar var. Burayı merak ettim. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Burası şöyle alıyorum var. Evet, gözüküyor herhalde. Aynen. Buraya gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Gelmeyi unutmayın. Sandalyeleri çıkartıyor babam. Sonra iki peri var. Bugün dalgalı. Deli gibi dalgalı. Burası ise dalgasız. Karşı taraf daha güzel. Oraya oralarda geçmeyi çok seviyorum. Hadi hadi. Bak. Geçeyim. Al. Baba! Ben bu tarafta çekim yapıyorum. Oo, neymiş? Şöyle göstereyim. Oo. Arkadaşlar çok kötü esiyor burası. Ve yüzemeyiz. Zaten çekmeyeceğim. Ha, daha fazla oyun videoları ya. Daha fazla oyun videosu istiyorsanız.
Paylaşmayı unutmayın. Çünkü ben istendiğine bakıyorum, ona göre videolar atıyorum. Yani yorumlar kapalı ama siz beğenerek, izlenerek, abone olarak bunu belli edebilirsiniz. Ben ona göre en sevdiğim anları atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle çok fazla arkadaşlar, çok fazla rüzgar var. Ben gidelim buradan. Rüzgar var. Rüzgar itti beni. Sanki geçti gibi. Kayıttayım baba hala. on beş dakika çekeceğim. Evet arkadaşlar, böyle buraya gelmeyi unutmayın. Hatta şurada çıkıyor. Göstereyim şöyle. Şöyle merdiven yok arkadaşlar. Çok arkası. Biraz zor çıkıyorum abi. Çanak. Her taraf gözüküyor. Ben sana pek göstermek istemiyorum. Paralar. Neden bilmiyorum. İstemiyorlar yani. Canları istersen anlatabilirim. Baba sen, seni de videoma çekeyim mi? Arkadaşlar duyamadım. Ha? Bilmiyorum arkadaşlar. Duyamıyorum çünkü çok rüzgar var. Böyle çekeyim. Evet, buralar böyle. Gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. İleride şöyle çölü gibi sallanıyor. Sallanıyor. O kadar rüzgar da oluyor mu? Bazen oluyor arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. Ne yapayım? Size ne göstersem yani. Zaten Hızır Bey Mahallesi'nde oturuyorum. Başka bir yerde oturuyorum.
Pek söylemek istemiyorum evin yerine çünkü böyle nasıl desem işte söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bazı yani çocuklar olsun mesela. Ben de çocuğum da bir şey olur diye korkuyorum. Maske var. Anne göstermiyor böyle. Yani bilmiyorum, elli abone olursak canlı yayın falan açacağım. Aa, bismillah. O çıkmak istiyor musun bak?
Yok babam şimdi.
Tamam. Arkadaşlar. Böyle yere. Çiçeklere zarar vermiyor bence. Sıkılabilirsiniz ama çok eğlenceli olacak. yirmi dakika yapacağım arkadaşlar. Sonra gidiyorum herhalde. Çok, çok uzun olmasını istemiyorum. Aa, bu ne? Böyle bir şey mi var? Üstüne göre biliyor musunuz? Daha çok zaten. Siz görebiliyor musunuz? Evet. Şöyle daha çok gösterebilirim size. Çok uzun olmuş baya. Nerede ben ilk defa bu kadar uzun video çekiyorum. Bilmiyorum. Bu video yani şimdi bu saatte atıyorum da siz bir iki saate izlersiniz arkadaşlar. Fazla uzaklaşmak istemiyorum. Hemen gidelim. Çok güzel. Aa, net tatilde gezmek için hep buralara falan geliyorlar. Böyle yerlere geliyorlar. Bilmiyorum başka yerlerde böyle çeker miyim ama böyle kalabalık yerlere pek çekemem. Sürekli insanlar Evet. Son bir dakika daha tutacağım. Kapatacağım. Ee, o zamana kadar da şöyle çekeyim şuraları. Aşağıyı görmek istiyor musunuz? Böyle bilmiyorum. Bayağı şey var. Son kırk saniye daha çekeceğim. Ben kapatacağım. Evet. Eymen Efe Yalçıntepe'ye de abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.